Arda, Rüzgar helal olsun size be. Kimsenin yapamadığını yaptınız. Squid Game bebeğini tutukladınız sonunda.
Eee komiserim biz doğuştan polisiz ya. <laughs>
Rüzgar, biz bunu tutuklamasına tutukladık da nasıl hapishaneye atacağız? Buna göre bir hapishane yok.
Bilmiyorum ki Arda ya, ben de bilmiyorum. Büyük bir kafes mi yapsak ama yıllar sürer bunu yapmak.
Aynen, kafes yapamayız. Çok uzun sürer. O sürede kaçabilir. Bir yol olmalı çocuklar. Bulun şunun yolunu artık.
Kırmızı ışık.
Bak ya hala kırmızı ışık yeşil ışık falan bir şeyler diyor. Tutukladık seni alo.
Ay ne oluyor burada?
Oha, Selena geldi. Hoş geldin Selena. Nereden çıktın sen?
Ay hoş bulduk da bana neden silah doğrultuyorsunuz? Silah çekin.
Pardon ya, kusura bakma Selena, seni görünce heyecanlandık bir an.
Ben de bu Squid Game bebeğini arıyordum. Onu bulmuşsunuz sonunda.
Evet Selena, biz onu bulduk. Herkesi öldürüyordu, kötülük yapıyordu. Biz de onu tutukladık.
E tutukladınız ama onu nasıl hapse atacaksınız? O çok büyük.
Aynen ya, biraz fazla büyük. Eğer sen bize yardım edersen, yani onu küçültebilirsen.
Evet, onu küçültebilirsen hapse atabiliriz onu.
Ay evet, sanırım bunu yapabilirim sizin için. Bekleyin.
Yaşasın be, yaşasın.
Kırmızı ışık, yeşil ışık. Ne oldu bana böyle? Küçücük oldum.
Arkadaşlar çok önemli bir haberim var. Squid Game modunu sizinle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Telefonunuzda ya da tabletinizde Squid Game moduyla birlikte Minecraft oynamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve kanalımıza abone olmak. Bunları yapanlara Squid Game modunu vereceğim. Hadi videoya devam edelim.
Vay canına, gerçekten de küçücük oldu. Tutuklusun, eller yukarı.
Tamam tamam, ellerimi kaldırdım. Ne olur ateş etmeyin bana, ne olur.
Ah aferin, böyle söz dinlersin işte. Şimdi seni hapishaneye atacağız. İnsanları öldürdüğün için suçlusun.
Aynen öyle.
Tamamdır, bu problem de çözüldüğüne göre ben artık gidebilirim.
Şöyle burada duracaksın, tamam mı? Şöyle kapıyı kapatalım, kaçmasın. Tamam.
Hayır olamaz, çıkartın beni buradan. Ne zaman çıkaracaksınız?
Vallahi senin oradan çıkman biraz zor.
Aynen öyle. O kadar insanı öldürdün ya. O kadar şeyler yaptın. Seni çıkartır mıyız hiç?
Of ya, ama çok pişmanım. Ne olur çıkartın.
Yok öyle, öldür öldür suç işle sonra pişmanım de. Var mı lan öyle?
Arda, Rüzgar, size çok teşekkür ediyorum. Bu bebeği yakalamamıza yardımcı oldunuz. Çok iyi polislersiniz. Ama artık görevinizin sonuna geldiniz.
Geldik. Üniforma.
Verin bakalım.
Nasıl yani Kerem komiser, bizi tekrardan kovuyor musunuz?
Hayır, kovmuyorum ama sadece bebeği yakalamanız için çağırdım ben size. O yüzden şu anda polisliğiniz bitti. Verin bakalım, silahı da verin. Kerem komiser, sen bizi kandırdın, bizi kullandın, biz onu yakaladık. Biz senin yapamadığını yaptık. Senden daha iyi polisleri.
Aynen Kerem komiser, sen bizi kullanıp atıyorsun şu anda.
Arda, Rüzgar, siz daha küçüksünüz, polis olamazsınız. Dediğimi yapın çabuk. Üniformayı çıkartın, silahınızı da verin hadi.
Ulan sen görürsün Kerem komiser, sen bizi kandırdın. İkinci kez kandırdın bizi.
Seninle görüşeceğiz Kerem komiser, görüşeceğiz. Hadi çocuklar hadi, boş yapmayın, verin silahı, verin üniformayı da. on iki yaşındasınız ya, yürüyün, okulunuza mı gidiyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın.
Seninle işimiz bitmedi Kerem komiser, bunu unutmayacağız. Arda görüyor musun Kerem komiseri ya, bizi kullanıp attı. Biz bebeği yakaladık ama bizi polislikten atıyor.
Aynen Rüzgar ya, çok sinirlendim şu anda zaten Kerem komisere. Bizi kullandı resmen.
Bizim ona bir ders vermemiz lazım Arda. Biz en iyi polisleriz. Bizsiz hiçbir şey yapamaz onlar.
İyi de Rüzgar, ne yapabiliriz ki biz? Sonuçta hiçbir şey yapamayız. Çocuğuz biz daha.
Eğer Eğer o bebeği hapishaneden çıkartabilirsek yine bize muhtaç kalırlar. Yine bizi yardıma çağırırlar.
Doğru söylüyorsun Rüzgar. İyi de nasıl çıkaracağız? Oraya giremeyiz gibi.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne fikri geldi Rüzgar? Söyle hadi. Hadi söyle, çok merak ettim.
Vay vay vay, kimleri görüyorum. Demek benden yardım isteyeceksiniz, öyle mi?
Evet Hades, yardımınıza ihtiyacımız var lütfen.
Size yardım etmek benim için bir şeref. Tabii kötülük yapacaksanız. <laughs>
Evet, bir kötülük için senden yardım isteyeceğiz. Squid Game'in bebeğini hapishaneden kaçırmamıza yardım et.
Vay vay vay. İyi de onu siz yakalamadınız mı? Şimdi neden kaçırmak istiyorsunuz?
Çünkü Kerem komiserden intikamımızı almak istiyoruz. Ne olur yardım et bize Hades.
Aynen, hem böylelikle kötülük de yapmış olacağız. Senin de işine gelir yani.
Tabii size yardım ederim. Kötülüğün olduğu yerde ben her zaman olurum zaten.
Yaşasın be yaşasın, sağ ol Hades.
Aynen hadi, sağ ol, bu iyiliği asla unutmayacağım.
Ne iyiliği, ben size kötülük için yardım ediyorum.
İyi de böylelikle bize iyilik yapmış oluyorsun zaten.
Nasıl yani? Ee...
Neyse Hades, neyse sen onu dinleme, boş ver, saçmalıyor. Gel biz kötülük yapacağız işte, kurtaralım onu.
Aynen öyle. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi onu devasa bebeğe çevireceğim. Böylelikle kendi kendine kaçmış olur zaten.
Yaşa be Hades, hadi yap bunu. Hadi Hades, Hades.
İşte Squid Game'in bebeği burada.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Bu salak bebeği şimdi eski haline çevireceğim. Ve buradan kaçacak. İşte oldu. Hadi kaç koca bebek, hadi.
İşte tekrardan eski halime döndüm. Kırmızı ışık, yeşil ışık oynayacağım.
İşte çocuklar, ben sözümü tuttum. Ben kötülük yapacağım dediğimde yaparım.
Vay canına, gerçekten de bebeği kaçırmış ya. Nasıl yaptın bunu Hades?
Hem de ki, hem de tekrardan eski haline döndürmüş. Kocaman olmuş bebek.
Artık sizin emrinizdeyim. Ne derseniz onu yaparım Arda ve Rüzgar.
Artık bu bebek sizin emrinizde. Ona ne söylerseniz yapmak zorunda.
Vay canına Hades, çok sağ ol. Bu iyiliğini yani şey kötülüğünü asla unutmayacağız.
Aynen Hades, adamın dibisi.
Hadi görüşürüz. Siz bol bol kötülük yapın. <laughs>
Emredin efendiler. Ne isterseniz emrinizdeyim.
Vay be Arda, şuna bak, kocaman bir kötü bebeğimiz oldu. Hem de robot. Ne dersek onu yapacak.
Aynen Rüzgar, gözlerime inanamıyorum.
Nasıl yani bebek? Şimdi ne istersek yapacak mısın sen?
Evet, ne isterseniz yaparım. Artık emrinize amadeyim.
Vay be, çok iyi.
O zaman bir deneme yapalım. Git bankadaki tüm elmasları bize getir.
Tamamdır. Bankadaki tüm elmasları getireceğim. Burada bekleyin. Bankaya gidiyorum.
Vay canına Arda, gerçekten de bankaya gidiyor. Ne dersek yapacak bu bebek.
Rüzgar, bu bebek sayesinde her istediğimizi yapabiliriz.
Ee, korkunç bebek geliyor, kaçın.
Banka tespit ediliyor. İnsanlar ölecek. Kasa tespit edildi. Tüm elmasları çalacağım.
Tüm elmaslar çalındı.
Rüzgar işte bebek geliyor. Acaba ne yaptı? Yaptı mı emirlerimizi?
Korkunç bebek ne yaptın? Emirlerimizi uyguladın mı bakalım?
Evet efendim. Bankadaki tüm elmaslar önümdeki sandıkta. Hepsini sizin için getirdim.
Vay be, aferin sana. Ben bir kontrol edeyim. Vay canına. Gerçekten de burada bir sürü elmas var. Bir sandık dolusu elmas. Aferin korkunç bebek. İyi iş başardı.
Artık sana daha büyük görevler verme zamanı korkunç bebek.
Emredin efendim. Tüm emirlerinizi uygularım.
Şimdi git bize Kerem komiseri getir. Hadi bakalım çabuk.
Emredersiniz efendim. Kerem komiseri buraya getireceğim.
Vay canına Rüzgar. Gerçekten de ne istesek yapan bir robotumuz var artık.
Aynen Arda, Kerem komiseri buraya getirdiğinde yüz ifadesini merak ediyorum.
Kerem komiserin yeri tespit ediliyor. Kerem komiser tespit edildi. Hedef kaçırılıyor.
Lan ne oluyor? Bu bebek nasıl kaçtı buradan? Nasıl yakaladı beni? Kocaman olmuş. Bırak.
Hedef alındı.
Ne hedefi? Ne saçmalıyorsun sen? Neler saçmalıyorsun? Bırak beni. Hayır.
Hedef götürülüyor.
Allah kahretsin. Nereden çıktı bu ya? Bırak beni.
Buyurun efendim. Hedefi getirdim.
Arda, Rüzgar, bu sizin işiniz mi? Aferin sana koca bebek. Tüm dediklerimizi yapıyorsan sen çok akıllısın.
Teşekkür ederim efendim. Her zaman emrinize amadeyim.
Arda, Rüzgar, ne yaptınız bana? Bu bebek size neden çalışıyor? Yapmayın böyle şeyler. Sen bunu hak ettin Kerem komiser. Sen bizi kullanıp attın.
Aynen, şaka değil. Kullandı sonra da polislikten attın bizi.
Çocuklar siz küçüksünüz diye attım ya, Allah Allah. Küçüğüz ama senin bile yakalayamadığın suçları yakalıyoruz. Yani demek ki senden daha iyi.
Evet, bizi öylece polislikten atamazsın. Sen bizi kullanıp attın. Şimdi biz de seni uzaya fırlatacağız.
Uzaya fırlatma işlemi başlatılıyor.
Ne? Hayır, uzaya fırlatmayın beni. Ne olur fırlatmayın, yalvarırım. Ne isterseniz yaparım. İsterseniz başkomiser olun, karakolu size vereyim.
Uzaya fırlatmak için son on saniye. dokuz, sekiz.
Ne olur yapmayın. Ne olur durdurun şunu. Uzaya fırlatmayın beni. Ne olur. Fırlat onu koca bebek. O bize kötülük yaptı. Bizi kullanıp attı. Sen de onu uzaya fırlat. Hadi.
Uzaya fırlatmak için son üç saniye. üç, iki, bir. Uzaya fırlatma başlıyor.
Hayır olamaz anneciğim. <laughs> Gerçekten fırlatacağımızı sandı ya. <laughs>
Allah'ım yarabbim, şuna bak, altına işiyor ya korkudan. <laughs>
Ne? Hepsi bir şaka mıydı? Neden yaptınız bana bunu? Ulan bunun hesabını vereceksiniz. Hepinizi karakola göndereceğim. Nezarete attıracağım. <laughs> Gördün mü Kerem komiseri Arda? <laughs>
Allah'ım ya, hiç bu kadar eğlenmemiştim. <laughs> Çok komikti ya, altına yapıyordu.
Ulan ben size gösteririm lan. Demek bana şaka yaparsınız böyle. Ulan göreceksiniz siz. <laughs> Seni gerçekten uzaya fırlatacağımızı mı sandın Kerem komiser? <laughs> Hala gülüyorlar ya, hala gülüyorlar. Göreceksiniz siz. Zengin ve fakire söyleyeceğim. Sizi babanıza şikayet edeceğim.
Efendim gerçekten uzaya fırlatma işlemi başlatayım mı?
<laughs> Dur dur robot, fırlatma onu dur. <laughs>
Tamamdır efendim. Siz ne isterseniz ben Onu yaparım.
Söyleyin şu robota bıraksın beni Arda, Rüzgar hadi çabuk bıraksın beni, başım dönüyor. <laughs> Çıldıracağım ya, şuna bak Arda. <laughs>
Hey robot, onu biraz döndür de başı iyice dönsün. Dönme dolaba dönsün hadi.
Emredersiniz efendim. Dönme dolap modu başlatılıyor. Dönme dolap modu üç saniye içinde başlayacak. üç, iki, bir. Dönme dolap modu başladı.
Hayır bırak beni. Aa başım dönüyor. Hayır kusacağım şimdi, bırak. <laughs> Çıldıracağım şimdi ya, çok komik. <laughs> Hayır gülmeyi bırakın. Çabuk indirsin beni, söyleyin başım dönüyor. Aa.
<laughs> Ay karnıma ağrı girdi ya, ne kadar komik ya. <laughs>
Hayır.